Arkadaşlar bugün sizlerle kart açıyoruz. Hologram seri. Sporcu kartları açarım. Ben hemen açayım. Evet arkadaşlar, ilk kart. İlk kartımız. O hepsi birleşik. Hologramlı içinde kaldı galiba. Evet, bakalım. Şimdi evet, paketin içinde holo hologramlı yok. Arkadaşlar hologramlı yok.
Dedim ki e,
Ya. Ya yok ya, hologramlı yok. Bunu nereden bunu aldığım yere şikayet edeceğim. Abi içinden kart bile çıkmadı, kart.
Oraya değil, oraya değil, şuraya. Düz düz. Oraya işimiz yok. Düz düz, dur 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 dur. Düz düz.
İçinden hologramlı kart çıkmadı.
Düz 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 düz.
beş liram boşa gitti. Evet arkadaşlar. Çıkan kartlara bak. Hologramlı kart. Arkadaşlar bir durun, ben bir bakayım, hiçbir yere düşmüş. Arkadaşlar içinden hologramlı çıkmadı. De like çıktı. Kluivert çıktı. Rosier çıktı. Lewandowski çıktı. Serdar Dursun çıktı. Bernardo Silva çıktı. Fabio Cannavaro çıktı. Lionel Messi çıktı. Lucas Piquet çıktı. Özödev çıktı. Ve Hakan Çalhanoğlu ve Achraf Hakimi. Evet, içinden hologram çıkmadı. Niye? Holo, bir tane hologram kart diyor. Ya abi ya, boş yere beş lira gitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu da kadardı ve